Türkiye'nin en güzel ünlülerinin memleketlerini sizler için araştırdık.
İzmir'in kızları,
İzmir'in kızları, korku yok kitabında.
göçmen kızları,
Ben bir göçmen kızı gördüm.
Bursalı güzeller,
Bursalı mısın, kadifeli gelin, çaydan mı geçti?
Arnavut kızları.
Saygılıdır, görgülüdür Arnavut kızı.
Türkiye'nin en güzel ünlülerinin güzellikleri nereden geliyor? Ünlü güzellerin memleketlerini araştırırken karşımıza çok ilginç sonuçlar çıktı. İşte başlıyoruz. Türkiye'nin en ünlü göçmen kızları. En güzel ünlülerimizde ağırlık göçmen kızlarında.
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda.
Tuğba Büyüküstün, İstanbul doğumlu ünlü oyuncu, anne tarafından Kırım, baba tarafından Girit göçmeni bir ailenin kızı.
Ne de gideni, hepsinden vazgeçtim. Aşklarım dillere düştü sayenizde. Hep buymuş aşk bestesi dedikleri.
Bergüzar Korel, İstanbul'da doğan ünlü oyuncunun ailesi Rumeli ve Arnavut göçmeni. Sibel Can, Karagümrük doğumlu olan ünlü şarkıcının babası Yugoslav göçmeni.
Üzülürmüş, çok ağlarmış. Ben yoksam hayatı anlamsızmış. Vallahi yalan.
Seda Bakan, o bir Boşnak kızı. Babası Boşnak göçmeni olan Seda Bakan'ın annesi Selanik göçmeni. Didem Soydan, o da bir göçmen kızı. Babası Arnavut kökenli olan Didem Soydan'ın annesi de Bulgar göçmeni. Cansu Dere, Yunan göçmeni bir babanın kızı olan Cansu Dere, başkent Ankara'da dünyaya geldi.
Demet Evgar. Manisa doğumlu ünlü oyuncu da Arnavut kökenli bir ailenin kızı.
Say, running round in my head, and I don't want to know about her favorite magazines that she keeps, about her blogs and her tweets.
Farah Zeynep Abdullah. O da bir göçmen melezi. Babası Irak Türkmenlerinden olan Abdullah'ın annesi Boşnak kökenli.
I was different then, I don't need them to be cool.
Çağla Şikel. İstanbul'da doğan Çağla Şikel'in annesi Adanalı, babası ise Kars Azerilerinden. Çerkez kızları. Ünlüler dünyasında birçok Çerkez asıllı güzel var. Mesela Fahriye Evcen. Babası Kavala asılı olan Fahriye Evcen'in annesi Çerkez.
Saygılıdır, görgülüdür Arnavut kızı. Şalvarıyla yöresiyle Arnavut kızı.
İzmir doğumlu Elçin Sangu'nun ailesi de Çerkez asıllı. Annesi Rus olan Neslihan Atagül'ün babası da Çerkez kökenli. Yani o da bir Çerkez kızı. Bitmedi. Burcu Esmersoy, Çerkez asıllı güzellerimizden biri. İşte ünlüler dünyasının Ankara kızları. Serenay Sarıkaya Ankaralı bir ailenin kızı. Türkiye'nin en ünlü sarışını için Türkiye'nin her yeri Ankara'nın bağları.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Beren Saat, o da bir Ankaralı. Ankara havalarını iyi oynamasından anlamanız mümkün bunu.
Eğer gönlün var ise al bohçanı yola çık.
Sivaslı güzeller. Hadise'nin Sivaslı olduğunu dünya alem biliyor.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zor.
Hadise gibi Sivaslı olan ünlülerimiz arasında Sivaslı Cindy lakabıyla ünlenen Tülin Şahin, güzel oyuncu İrem Sak da var.
I was hoping that you had an atlas in your head, so
Güzeller güzelimiz Dilan Çiçek Deniz'in de Sivas kızı olduğunu unutmayalım.
But I can find you. Sing along with me, sing, sing along with me. You gotta know how to treat me like a lady. Even when I'm acting crazy, tell me everything's alright.
Anadolu'nun güzelleri. Anadolu birçok güzel armağan etti ünlüler dünyasına. Türkiye'nin en güzel kadınlarından Hülya Avşar, Ardahanlı bir ailenin kızı.
Sonsuza dek sen benimsin, ben de senin. Sen geçmişim, geleceğim, güvendiğim.
Babası Trabzonlu olan Aleyna Tilki, Konya doğumlu bir güzel.
Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın ömrü.
Güzel gözlü yıldız Hazal Kaya'nın memleketi Gaziantep.
Antep'in hamamları sallanır külhanları. Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları.
Hande Bensu Soral kardeşler Bursalı bir ailenin kızları. Yani onlar Bursa'nın kadifeli gelinleri. Soral kardeşler gibi Hande Ataizi de Bursalı.
Bursalı mısın kadifeli gelin, çaydan mı geçti? Yanakların al olmuş.
Songül Öden, Güneydoğu'nun Paris'i olarak bilinen Diyarbakır'ın bir güzeli.
Diyarbakır yoluna, ne Diyarbakır yoluna, doydum düştüm toruna, ne doydum düştüm toruna.
Anadolu'nun güzelleri saymakla biter mi? Burcu Özberk Eskişehirli, Hande Erçel Balıkesir Bandırmalı, Nurgül Yeşilçay Afyonlu, Ezgi Mola Malatyalı, Simge Sağan Amasyalı. Kıyılara uzanalım. Karadeniz kıyılarından Rize Hemşinli Sinem Kobalı, İzmir kızı Şükran Ovalı'yı, Yalova'dan Berrak Tüzün Ataç'ı unutmayalım. Burcu Biricik, Antalyalı bir yörük kızı. Demet Özdemir, Kocaelili, İzmir'de büyüyen Sıla, Denizlili bir ailenin kızı. Kıbrıs'tan iki güzelimiz var. Londra'da doğsa da Aslı Enver aileden Kıbrıs kökenli. Hazar Ergüçlü de Kıbrıs'tan gelip ünlü olan bir isim. Ve kardeş ülke Azerbaycan'dan bir güzel. Nesrin Cavadzade, Azerbaycan kökenli.